Herkese merhaba. Bu videoda Reserved Inventory nedir onu anlatacağım. Videoya geçmeden önce Amazon'a ve Amazon'da kitap satışına dair her türlü soruyu sorabileceğiniz Telegram kanalımızın açıldığını tekrardan belirteyim. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. Dilerseniz de Telegram'da Amazon'da kitap satışı yazarak aratabilirsiniz. Herkese açık bir grup. Buralarda tecrübe paylaşımı yapıyoruz ve yardıma ihtiyacı olanların sorularını cevaplıyoruz. Evet, Seller Central Manage All Inventory sayfasındayız. Burada Reserved Inventory'nin üzerine tıkladığınız zaman size Reserved statüsünde olan envanterler sayıca çoktan aza doğru gelir. Buraya tıklıyorum. Reserved Inventory'nin altında üç tane kategori var. Birincisi Customer Order. Ben bugün üçünü de size detaylı anlatacağım. Customer Order adı üstünde müşterinin satın aldığı ürünler. Bu ürünler inaktif statüsüne geçiyorlar. Eğer elinizde o üründen bir tane varsa. Eğer elinizde fazla varsa o ürün aktif kalmaya devam ediyor. Ama bir tane varsa hemen inaktife geçiyor ve müşteri bunu daha fazla görmüyor. F C Transfer ise Amazon'un bir depodan diğer depoya transfer ettiği ürünlerin kategorisine deniliyor. F C transferde olan ürünlerin kimisi aktif, kimisi inaktif oluyor. Aktif olanların da shipping time'ı normalden daha fazla oluyor. Amazon sürecin tamamlanmasına dair bir tahminde bulunuyor ve shipping time'ınızı ona göre yüksek gösteriyor. İnaktif olanlar zaten müşteri tarafından görünmüyor. Gelin bunlara örnek göstereyim size. Evet, bakın bu ürün F C transfer ve aktif statüsünde. Peki müşteri bunu nasıl görüyor, ona bakalım. Bakın bizim fiyatımız şu. Gördüğü tarih Ağustos. Bugün ayın Temmuz'un on sekizi. Amazon Temmuz'un yirmi altısı yirmi sekizinde teslim edelim diyor. Bizim tarihimiz Ağustos'un ilk haftası. Dolayısıyla F B A ürün göndermiş olmamıza rağmen çok uzun bir süre. Zaten Amazon dokümanında diyor ki F C transferde olan ürünler transfer süreci tamamlanana kadar prime olamazlar. Şimdi de F C transfer olup inaktif olan bir ürün göstermek istiyorum size. Bakın bu ürün F C transfer ama inaktif out of stock gö- gözüküyor. Ee, F C transferi de anladık. Bir sonraki kategorimiz F C Processing. Amazon deposunda işlem görmek için kenara ayrılan ürünler F C Processing kategorisine düşüyor. Bunun sebebi ağırlıklarının, boyutlarının tekrar ölçülüyor olması olabilir. Müşteriye hazırlanıyor olabilir bu ürün veya farklı sebepler olabilir. Bu ürünler inaktif statüsüne düş-, düşer ve müşteri bunları görmez. Bu açıklamaları yaptıktan sonra yapmamız gereken birkaç çıkarım var. Çıkarımlara geçmeden önce şu detayı söyleyeyim. F C transferdeki ürünler inaktif görünse de transfer bittikten sonra aktif kat-, kategorisine geçecekler. F C Processing'deki ürünler de işlem bittikten sonra aktif kategorisine geçecekler.
Bu bilgilerden hareketle şunu söyleyebiliriz. Buradaki Amazon'un gösterimi çok net değil. Çıkarımlardan ilki şu. Buybox oranınız birden düştüyse veya satışlarınız düştüyse bunların sebeplerinden bir tanesi Reserved kategorisine geçmesi olabilir envanterinizin. Bu sürece herhangi bir müdahaleniz söz konusu değil. Dolayısıyla Reserved kategorisinden çıkmalarını bekleyeceksiniz. İkincisi de şu. Bookz Pro Dashboard panelde envanter aktif, Reserved ve Inbound olarak üçe bölünmüş durumda. Ama Seller Central üzerinde böyle bir bölüm mevcut değil. Görmüş olduğunuz gibi sadece aktif ve inaktif kategorileri var. E, Reserved Inventory'nin bir kısmı aktifte görünüyor, bir kısmı inaktifte görünüyor. Bunu burada filtreleyebileceğimiz herhangi bir yer de yok. Dolayısıyla ürünlerinin sayısını merak eden şahısların e, Bookz Pro kullanıcısıysa Bookz Pro verilerine güvenmelerini ben tavsiye ediyorum. Çünkü Bookz Pro'da aktif ve aktif olacak ürünler gözüküyor. Aktif ürün zaten aktif. Inbound'daki ürün göndermişsiniz. İşlem bitince envantere girecek, aktif olacak. Reserved'deki ürünler ise transfer. Transfer olunca processing'deki ürün de işlem bitince tekrar aktif olacak. Dolayısıyla yüzde yüz olmasa bile çok büyük bir yüzde ile Bookz Pro'nun göstermiş olduğu değerleri topladığınızda sizin toplam envanteriniz karşınıza çıkacaktır. Burada aktife tıkladığınız zaman Bookz Pro'daki aktif envanterden her zaman daha fazla göreceksiniz. Çünkü Bookz Pro'da aktifin altında reserved yokken Seller Central'da aktifin altında reserved var. Evet, bu videoda Reserved Inventory'den bahsettik. Bunun gibi sorularınızı Telegram'dan veya diğer ulaşım adreslerinden bize iletebilirsiniz. Bunlar hakkında da ilgili videolar çeker, sizlerin kullanımına sunarız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.